Hoş geldiniz. Towny sunucusuna tekrar giriyoruz. Part 2 ile karşınızdayız. Ama geçmeden önce abone olup like atmayı unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, videonun başında da söylediğimiz gibi durum bu şekilde. Biz Towny'yi iyi tekrardan girdik ve <clears throat> büyük bir azimle devam etmeyi düşünüyoruz.
Evet. Bulamasak da.
Şimdi o konuyu anlatalım. Şeker kamışı, bambu gibi bize para getirebilecek farmların yapımı için bize bir malzeme gerekiyor. Quartz. Quartz bildiğiniz üzere Nether'dan bulunuyor. Ve bu sunucuda Nether'a gitmek VIP'lik istiyor. VIP almak gibi bir enayiliğe düşmeyeceğimizden dolayı ne yapacağız? Quartz bulamayacağız. Quartz bulamayacağımız için de farklı farmlara girişmemiz gerekiyor. Biz de o yüzden Quartz'la yapılmayan farmları yapmak istedik diyeceğim.
Bu arada arkadaşlar şu an benim ekranda gördüğünüz gibi ben buraya tavuk yeri koymuştum en son 4'tü. İşte yumurtadan falan çıktı. Bunlar büyüdü falan. Şu an 7 tane tavuk var. 3 tane de civciv var. Ve benim bu videodaki planım buraya biraz toprak yapıp meşaleyle işte tarım yeri falan yapmak. Bu buğday tohumuyla.
Evet arkadaşlar.
Ama ilk başta evimizin yanına bambuları dikeceğim. Bu da çok önemli.
Şimdi arkadaşlar, benim yapmam gereken birkaç iş var. Kaktüs farmını büyüteceğim. Kaktüs farmı çünkü şu an bizim için aşırı yetersiz bir konumda.
Bilmiyor bile.
Sadece oyuna, yani kaktüs farmı yaptığımızdan beri AFK bırakmadık ama yani durduğumuz sürece sadece 2 tane kaktüs çıkmış ve bu bizim için aşırı az. Kaktüs farmını büyüteceğim ve bir farm yapacağım. Belki 2 farm yapabilirim. Bunu videonun sonunda siz zaten öğrenmiş olacaksınız. Şu an yapacağım farm biraz önemli bir farm. Ve yani ne açıdan önemli? Çünkü biraz hem kolay deniyor. Hem kolay hem de güzel bir farm. Yani etkili bir farm. Daha çok büyük böyle kocaman şeyler yapabileceğiz. Ama şu an claim sayımız buna el vermez. Bu arada arkadaşlar şu an kasabada ne kadar altın olduğuna bakabiliyorum. Arkadaşlar şöyle T menü yazıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü seçenek var ama burada Town Bank, yani kasaba bankası yazıyoruz. Ve bankamızın durumu, bakiyesi tam tamına 71 dolar. 71 dolar ise bize ne kadar yeter hiç bilmiyorum. Emin değilim. Vergi kesilmiş mi ona bakmam lazım şimdi.
Aşağıda bitiriyorum.
Buraya ışık koydum, bunlar büyüyor değil mi?
Evet.
Hadi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada Eymen'in yaptığı güzel tarlamız. Aslında patates, havuç, buğday özellikle. Buğday hatta arkadaşlar 50 kuruş, yani yarım lira. İki tanesi 1 lira anlamına geliyor. Aslında çok karlı.
Ve havuçla patates 40 kuruş çıktı.
<clears throat> 40 kuruş aslında 0.4. 0.4 de aslında bana göre iyi. Yani 3 tanesi 1 lira, 1,5 lira yapıyor. Yani 1,5 liraya yakın.
Tamam, ben burayı kırıyorum, patlatıyorum.
Nereye?
Tarlaya giriyorum ben. Yeter artık.
Arkadaşlar buraya girecek Eymen. Bizi bir süre idare edecek. Şimdi sıra kaktüs farmını büyütme kısmına geldi. Bütün farmları arkadaşlar videodan önce izleyip geldiğimden dolayı daha hızlı oldu. Onu da esini geçeyim. Yani farmları yapacak şimdi çok uzun sürer, baka baka yapacak falan yok. Tatlı orman meyveleri büyürken arkadaşlar.
Hadi
Bu arada bu evi geliştireceğiz. Bu evin bu kadar kötü olduğuna bakmayın. Şimdi arkadaşlar ben chestleri eve taşıyarak chest düzeni yapacağım. O sırada siz zaten burayı hızlandırılmış şekilde izlersiniz.
Vay.
Sonra chest'in benim durumunu ve kaktüs farmının yapımına başlayacağız. Arkadaşlar şimdi ben de o sırada farm yapımına başlıyorum. Bir önceki bölümde biliyorsunuz ki ben kum toplamaya ve kaktüs toplamaya gittim ve bunların kritik bir öneme sahip olduğunu size anlattım. Ve haklı da çıktım aslında. Yani şu an kaktüs farmı için bolca kaktüse ihtiyacımız var. Ve bu kaktüs farmından elde edemiyoruz. O yüzden ben kaktüs farmının temellerini atarken, yani kaktüs farmının temellerini atarken kaktüsler de büyüsün istiyorum. O yüzden kaktüs farmını yok etmeye başlıyoruz. Yine claim'imiz olmayan bir yere maalesef ki, maalesef. Ama chestlerin olduğu claim noktasını alacağım tabii ki de. Şimdi gece oldu ama gece olmuş olabilir. Gece olduysa biz çalışmayacağız anlamına gelmiyor. Zaten birazdan sabah olur. <laughs> Şimdi
Çalgıcı mı? Çalgıcı karısı Jimbo.
Bir şey diyeceğim. Burada bir şeyler olmuş. Burada bir şeyler var. <coughs>
Arkadan avlayan insanlar varsa
Lan! Birinin claim'ine geldim. Şu an var ya, bir envanter dolusuna doğru gidiyorum.
Bambu mu?
Dur. Bir dakika lan, burada şey yazıyor. Biraz bambu aldım kanka, hakkını helal et. Yazan diyor. Bunu kır. Yerine ne yazıyorum biliyor musun? Yemeğinin malını.
<laughs>
<laughs> Yerler.
Yazdı.
<laughs> Yemeğinin malını yerler dedim. Ve bunu diyerek ne yaptım? Şu an bir dakika, bütün bambuları satacağım.
Ding. Ding.
Ne kadar gelecek bakalım. Sunucu market, çiftçi. Shift sağ tık. Bir envanter dolusu sattım ve 56 lira geldi.
Aa!
Arkadaşlar tavukları katlediyor, kendine iyi insanım diyor.
Tavukları katletmedim. Sen katlediyorsun tavukları.
<laughs> Hayır.
Evet.
Arkadaşlar yalan kuru iftira, Allah kuru iftiralardan korusun diyorum. Ve kaktüs farmının yapımına devam ediyorum.
Sonra emek veriyoruz saatlerce. Videolar, editler. Siz de bir like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bizim yaptığımızdan hocam daha kısa sürüyor değil mi?
Yani bizim dalaşımız olun.
Ben güldüm.
Düşme.
Bence izleyiciler de gülmüştür.
<laughs>
Aa, bak sen de gülüyorsun. Yani kendi esprisine gülen bir ben miyim?
Evet.
Zorbasın bu arada. S, S.
<laughs> Ya ben de. Şaka yaptım. Aa!
2 saattir kum şey yapıyorum ya. Ay şey, kum nerede?
Bir şey yapıyorum.
2 saattir su taşıyorum ya. Kollarım koptu ya.
Aha. İçin demir topluyorum.
Ay ne kadar düşünceli. Cidden. Şu an... <gasps> Allah!
Ağlar mısın?
Eymen! Öyle bir yere ışınlandım ki.
Öyle işte.
Anlatamam. Benim bir
Duymadın değil mi az önce dediğim şeyi?
Ne?
Az önce dediğim ve güldüğüm şeyi duymadın değil mi? Güney Amerika. <laughs> Oğlum var ya ne şerefsizsin.
Şerefsiz insan.
Abi sen ne yapıyorsun?
Güney Amerika'da <laughs> yürüyorum.
Ah, kaktüs yap.
Güney Amerika'da.
Sen ne yapıyorsun? Güney Amerika'da yürüyorum.
Güney Amerika'dayım.
Salak mısın? Git şuraya kaktüs farmını yap.
<laughs> Aha!
Tespan.
Bak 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 bak. Abin ne buldu?
Abi kayboldum.
Tekrar et. Ya burası bir tık yağmalanmış ama.
Bak farmını onarıp kullansak.
Aa evet lan. Uğraşmak zorunda kalmayız.
Çünkü çok azıcık bozulmuş. Şu an onu fark ettim.
Bir yer daha buldum ve burası daha büyük bir base yani.
Sen de kırıl.
Bir şey ama bu yok, gelmeye gerek yok şu an. Dur benim gideceğim yer. Post. Claim outpost. Arkadaşlar outpost'unu öyle alacağız. Şimdi 3, 2, 1. Allah. Hasan bende yalnızca bir altın mı var? Ne?
Girme.
Benim ne kadarım var?
Ah.
T deposit 132.
Ne kadar lazım ki?
Evet, claim kesinlikle alınmamış buralar. Of gir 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 gir, yağmala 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 yağmala. Yağma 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 yağma.
Bomboş cidden.
Oğlum burası bayağı yeni sanırım. Madendeyim, eğer oyuna girerse.
Bazı yerleri private. <gasps> Lan içinde demir yeni.
Oğlum ne oluyor? Oğlum giremiyoruz, çıkamıyoruz, bir şey olmuyor.
Bunda da. Burası yeni. Birisi var yani burada.
Burada çok bir şey yok zaten. Aynen burası. Arena.
Oha bu ne?
Burası arena. Gir buraya.
Arada mı atıyorlar? Yoksa burası birisi mi yapmış?
Birisi yapmış. Oh.
Oha.
Gel. Kum kazalım. Ve buranın yanında o kadar büyük bir base var ki. Gel buraya. Oh burada chestler var, chestler var. Acil koş.
Bekle ya, benim parkur yeteneklerim sıfır.
Oğlum buralarda ne var acaba? Oğlum bunlar market mi?
Neyse,
Patlayıcı iksir falan satılıyor burada.
satılıyor mu?
Evet satılıyor, alabiliyorsun.
Marketten evet.
Stoğ falan var mı?
Aa, bu normal sandık. Normal sandık.
Oğlum burada da tarım var. No, acil gel, acil gel, chest, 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 chest. Base var burada. Çok iyi.
Dolu mu?
Oğlum ya ama değerli hiçbir şey yok. Bir şunda biraz bir şeyler var.
Çalmışlar.
Az biraz bir şey. Şu kaktüs alırım bu arada. Bir tanesini de.
Abi bomboş bırakmış ya.
Bir tane kaktüs buldum. Oha, burada bir tane daha var. Oha, burada çok güzel şeyler var burada, sen de bak.
Abi kömürü niye almıyorsun 43 tane? Aa dur geliyorum.
Bak burada güzel bir chest var ama bak yani sen almadın hiçbir şey.
Başımıza bela açmayalım diyorsun.
Hayır, hayır almayalım değil. Seni de gör diye.
Dışarı mı çıkayım? Neredesin ki?
Burada yukarıda bir şey var. Ben bakacağım. Bir şey varsa hemen çağıracağım.
Beni de bekle. Neredesin?
Yok lan.
Ben chestlerin oradayım şu an.
Aa, burası izleme mekanı. Arada da bir şey milleti kapıştıran şerefsiz. Burada milleti izliyor.
Tamam.
Oha, oyunuma bir şey oldu.
Ne? Ne?
Oğlum burada mekan var. Yağma yağma.
Claimsiz hem de.
Sanırım ama.
Tarlaya girsene. Oo, yağmalamışlar.
Evet, burası zaten.
Aa, altı baştan. Girsene.
Burası Allah'tan. Lan senin istiyorsan ben. Aa! Bir şey var. Yok, hiçbir şey yok burada. Aa, burada merdiven var. Buradan çıkabiliyoruz. Oğlum biz niye atladık o zaman buradan? Arkadaşlar şimdi en son biz 8'e 8 yapmıştık. Pardon, 9'a 9. Her neyse. Sayalım neyse. 2, 3, 4, 5. Ben sayamadım. Sohbeti tekrardan kapatıyorum. İhtiyacım olursa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'a 9'luk bir alan yaptık. Ve 9'a 9 alan yaptığımızda biliyorsunuz ki su sadece 8 blok ilerlediğinden dolayı tam ortası boş kalıyor. O yüzden bu orta bloğu kırıyorsunuz. Sana güzel bir haberim var. Arkadaşlar ben vote yani oy verdim. Ve oy verdikten sonra bana nerede okudum ya? Oy verdikten sonra bana bir şey çıktı. Yani kasa anahtarı çıktı. Kasa anahtarından açtığımda böyle şöyle bir şey çıktı hemen gel.
De kaktüs olarak aşağı düşeyim, aşağıda buluşalım.
Sen oyuncuları biraz yavaş ittiriyor ama yine de ittiriyor. Gideceksin şimdi. Bak sen çiftçi olduğun için seni sevindirecek bir şey bence bu.
Oha!
Evet, kasa anahtarından bu çıktı arkadaşlar. Görmediyseniz iki tane inek yumurtası.
Market.
Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar bize yeter diye düşünüyorum. Umarım yeter. Şimdi ne yapıyoruz? Boru bağlama yapıyoruz.
Nasıl?
Boru bağlama için arkadaşlar şöyle yapıyoruz.
Vay, çürük et 20 0.20'ye satılıyor.
İşte ben o yüzden mob farmı yapalım diyecektim sana.
Sen şunlara da satılmıyormuş zaten. Çürük etleri satayım bu arada. Ne işimize yarayacak ki?
Yani.
Bankaya yatırırım. 3, 3.
Umarım şu an doğru yapıyorumdur.
28 lira beleşten 140 tanesi. T deposit.
Sanırım cam yetmedi. Cam yetmediyse kum da yetmeyecek. Çünkü ben bayağı kum
Ben sana kum vermiştim.
Onları pişirdim direkt. Kaktüs farmının ikinci katı için tekrar gitmek zorundayım ki ben tekrar camlar için tekrar gitmek zorundayım.
Yo oğlum.
Bu videoyu çekerken ilk videomuz yayınlanıyor. Biraz stokçu ilerliyoruz.
Bakmıyorum. Bakmayacağım. Bakacağım ya, bana ne. Challenge yapacak halim yok. Bakacağım ben.
Neye bakacağım?
İzlenmeye.
Hocam kapat.
Aa, bu karpuzlar ekilmiyor. Ha.
Hocam şunları, şu elementleri kapatın ya.
Bir dakika. Ben buraya karpuz ekemiyorum.
Neyse tarlandan su aldım da inşallah kurur tarla.
Böyle karpuz böyle ekiliyor mu? Gel be. Karpuz böyle ekiliyor mu?
Nasıl?
Elime bak.
Hayır, onu envanterine koyunca tohuma dönüşüyor. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Çünkü video çok uzadı ve biz bu aynı videoyu 4 ya da 3 parta falan bölmeyi düşünüyoruz. Bu ikinci partı ama Towny'nin ikinci bölümü. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.